Hadi Emir. Aslanım benim hadi.
Oğlum Kerem sende rövaşata.
Mete çık çık çık.
Vallahi hazır bekliyor bak bak. Gol gol.
İleri ileri Mete devam.
Vur oğlum vur.
Evet çık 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 çık.
Emir git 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 git. Dön Saim Emir git.
Ömer hadi Ömer.
Aferin İbo. Kaybetme.
Haydi.
Ya.
Önce topu kaybettik diye ya.
Yapma Çınar, yapma. Çıkar. Ya
Oğlum öne vur Yasin.
Hadi Mete. Haydi Mete.
Çık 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 çık.
Bas bas bas. Hadi oğlum Ayaz yürü. Yürü.
Devam et lan Ömer.
Kale boş.
Kaleci. Yerini geç. Ya kale bomboş ya. Yürü Ömer. Hadi Ömer. Yavrum gücü yetmedi.
Haydi haydi Ömer.
Emir, Emir. Yasin çizgiye devam et. Yasin yerine gel hemen hızlı. Oğlum, Saim yerine gel. Başladı oyun. Yasin sende.
Aferin oğlum. Hadi size.
Kafayı kaldır.
Ya merkezi boşaltma.
İsmail geri gel biraz.
İçeri gir Sayın.
İsmail offside. Devam et, devam et.
Offside'a düşme. Oğlum içeri niye koşu atıyorsun ya? Adam oraya gidiyorsa geride dur, dönüp sana atabilsin.
Çınar bak burası gölge.
Sahip. Paslaş. Hadi. Ayaz.
Çok belli offside oldu be ya.
Geri gel, geri gel, geri gel. Ayaz, hayır geri gel. Ayaz geri gel bak son adamlar, son. Ayaz devam et, devam et.
Şu an oynadığımız maçta.
Öne, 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 devam. Çağan sen de, Çağan öne. Öne, hadi, evet, öne.
At artık. Bir...
Tamam hocam devam. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Korner hocam.
Faul var hocam orada faul. Bravo şehitler.
Yasin, Emir, Emir oraya yaklaş, Emir o bölgeye yaklaş.
Çizgiye Ömer geliyor.
Geç oğlum onu. Aferin be.
Çıkar içeri Sait, çıkar oğlum. Ya oğlum. Hadi lan.
Yemin ediyorum var ya.
Ya Ebu.
Şaka gibiyiz bugün be.
Ebu.
Kaçırdığımız gollerle be.
Atlama. Karşısında kal artık.
Ulan ne yaptın öyle kavruk?
Atlama.
Havada zıplayan bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Geri gel. Ayaz geri çekil. Sahip geri çekil.
Tamam topa dön, tamam hadi hadi.
Ömer önde kalın biraz daha siz. Çağan gel. Çağan gel. Ömer kendin devam et. Kendin devam et. Öne öne. Geri yok.
Haydi ben mi çıkacağım üstüne ya? Evet en ileri, en ileri, en ileri. Hadi Şaban, hadi Şaban.
Ayağı oyna. Ayağı oyna.
Lan oğlum lan. Bombacı sahip.
Abi çocuklar iki bin on altı on yedili. <laughs> Sakin ol.
Yasin.
Çok daha küçükler yani.
İçeri kapat Yasin'i. Bak buraya lan.
Müsabaka oynaya oynaya gelişecekler.
İçeri burası.
Daha ikinci maçları normal yani.
Ver çizgiye, ver çizgiye.
Oyna.
Aferin oğlum be.
Ömer devam et Ömer.
Siz taraftarsınız. <laughs> Siz şey yapıyorsunuz.
Sahip geri yok, geri yok.
Yapma orada, yapma orada Sahip.
Aferin Ömer.
Çok iyi.
Hadi oğlum be.
Hayır. Ya hocam. Nasıl yapacak bu adam ya hocam ya?
Hocam sırtına çarptı hocam.
Hoca sırt çarptı ama tabii bilmiyoruz.
Hocam eli burada ya.
Ebu gol olsun artık ya.
Eymen, Eymen burayı kapat oğlum.
Hadi Ebu. Kaleye tutsun.
Ebu gol gol gol.
Ebu gol gol gol. Ebu gol gol gol.
Eymen, Eymen. Hazır bekle.
Hadi.
Aslan Eymen be!
Hadi lan. Geliniz alın, canlanın biraz.
Aslansınız, hadi hadi.
Yerine gel Eymen, ön direğe al birisi. Sahip, paylaşsana içeri be. Ömer, içeride adam al. Yasin, Çağan arkadan adam. Devam, devam baskıya.
Çık öne, oyna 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 oldu. Oyna oldu lan.
Vur Çınar vur. Yap.
Ne yapıyorsun ya?
Oğlum Çağan. Hadi lan vur topu be.
Ömer oyna dön. Topa dön yüzünü. İbrahim topa dön yüzünü.
İsmail kalk.
Devrim.
E Ayaz buraya gel. Ayaz buraya gel.
Topa bak. Topa bak diyorum, hala arkaya dönüksünüz ya.
İsmail offside. Aradan hadi. Ver Saim, ver aradan oğlum be. Hadi lan bir vur be. Ver İsmail'e ver.
Oyna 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 pas ver.
Ya Saim.
Geri gel.
Çok. Aferin Can.
Aferin aferin. Çık Yeres.
Ayaz gir içeri Ayaz.
Aferin.
Sağ sağ. Evet sağ.
Mete. Mete bakmıyorsun ki etrafına kimse yok.
Bas buraya bas buraya bas buraya ne?
Kaldır kafayı. Ebu, Ebu kay hafif, kay.
Alırsın hadi. Al.
Arkaya at, devam et. Oğlum İsmail. Arkaya at.
Ayaz vur oğlum. Aferin.
Ömer öne. Devam
Yürü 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 yürü. Aferin yürü. Yürü. Yap ortaya, yap ortaya içeriye.
Ya Mirza!
Vur. Gol gol. Penaltı hocam, hocam penaltı. Ayağına vuruyor.
Geri gel, geri gel, geri gel Emirler.
Mirza niye atlıyorsun Mirza?
Sen de düşürme. Takip et.
Geç oğlum gel.
Yürü sen de. Vur!
Hoca. Eymen.
Aferin oğlum be. Acele etme, acele etme.
Aferin Ömer, aferin Ömer.
Acele etme.
Ayaz devam et. Gökyüzünde topu iste be.
Yardıma gelsenize beyler.
Ayaz gol.
Hadi be.
Devrim, Eymen. Devrim, niye izliyorsunuz? Dönsenize.
Dünyaları kaçırdık bugün ya. Biraz geri gelin.
Emir. Tamam offside'ı bırak. Offside'ı bırak.
Aferin oğlum hadi.
Sahip devam et. Kafayı kaldır. Devam et İsmail.
Atla üç numara. Vur. El var hocam. Girmeyecek arkadaş bu.
Sahip sen kullan. Emir geri gel. Kal orada.
Bak uyanık ol, pasa gelmesin, uyanık ol.
Ömer ön direğe gir Ömer.
Mirza, uyanık ol. Mirza! Ya kime diyorum ya?
Bas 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 bas.
Bekle.
Bu çocuğa ne diyorsun sen ya? Hep kaleye vur diyorsun. He? Bu çocuğa sen kesin hep kaleye vur diyorsun.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
İsmail biraz daha geri gel oğlum. Topa dönün. Hadi bak bitiyor. Gol yemeyelim.
Ömer sen kal orada Ömer. Ömer git baskıya, Ömer git baskıya.
Hadi az kaldı, az kaldı.
Ömer sen devam et baskıya.
Can Çınar kıy ona.
Öne, öne. Öne.
Aferin oğlum. Hadi. Eymen dön.
Bak içeri bak.
Gel geri. Aferin.
Ayaz. Ne dedim sana? Aldığın zaman kendin de
Topa dön, topa dön, topa. Topa dönün.
Eymen, Ömer sen de Ömer. Ömer sen devam ediyorsun Ömer. Emir arkaya mı dikkat et. Öne, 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 öne. Yasin öne. Ömer gel. Emirhan sakin ol.
Sakin, sakin.
Devam et, devam et.
Kerez gol.
Oğlum içeri gir lan. Ne kazma adamsınız lan.
Alırsın Ebuş.
Saim oyna artık daha çabuk. Yerine gel. Yerine gel. Ömer topun önünde kal. Topun önünde kal. Saim, Saim. Oğlum git Yasin, git baskıya.
Hocam el var.
Yasin taşı öyle, taşı. Ömer devam et, devam et Ömer. Hocam ne yapacak çocuk? Top üstüne düşüyor be hocam be.
Hocam bir şey yok ama.
Zırt pırt dedi kanadı. Başka bir şey yok. Gol verdi şu pozisyona ya.
Öne, öne Emir, öne bir daha. Öne, öne, öne. Şahan gir lan kafayla. Öne, öne, öne Şahan. Şahan öne, öne. Hocam el var hocam.
Hoca.
Gir topa. Gir topa öne al. Öne, öne devam et. Devam et İsmail.
Hadi.
İsmail devam et. Sen devam et.
Aferin İso.
Gel sakin ol.
Tamam. Şahin sen de yavaş yavaş.
Öne, öne, öne. Bir daha.
Aferin, aferin.
Bir şey yok hocam. Hocam.
Topa müdahale ediyor ya.
İsmail topun önüne gel. Topun önüne gel. Ayaz. Hayır. Hadi. Yasin.
Aferin Yasin oğlum, vur.
Ömer desteğe geleceksin Ömer. Hocam.
Hocam elli elli oynuyoruz ilk.
Kerem otur, oturun, oturun. Oturun.
Çıkar öne. Öne.
Hoca çarpma ya. Ya çarpma ya. Ya gözünü seveyim ya. Ne yapacak? Ne, ne neresine koyacak elini ya? Gözünü seveyim hocam ya.
Hocam el açık ya.
Bırak hocam ya. Vallahi billahi ya. Tamam bırak, boş ver ya.
Kerem, Atakan.
Çarpma mı o şimdi hocam? Ya sen git Allah aşkına ya.
Tamam tamam, sakin olun ya. Sakin olun ya. Futbol oynuyoruz. Tamam, sakin. Boş ver.
Hadi Eymen.
Oo!
Ya hocam yapma. Ne dedik ya? Ne dedik? Terbiyesiz dedik. Bir şey mi dedik ya? Sen de sus.
Ya tamam abi.